Yayla yollarında kaldım yalnız.
Değerli izleyiciler, geçilerle tepe, o da ister pınarlı bir tepe. Koyunlar koç, o da ister mevsimde göç. Göç mevsimi zaten gelmiş, yörükler yaylaya gelmiş. Pınarlı tepeler dolu. Pınarlı tepeleri görünce geçiler, koyunlar, çañ sesleri duyulmaya, çobanın naraları, çığırmaları duyulmaya başladı. Şöyle bir dolaşmaya devam edeceğiz. Bizimle devam edin. Kışlacık'ta geçi güden dostumuzla beraberiz. Adı ne oyun?
Muhammed Bayar.
Yaş kaç?
Yaş 42.
Geçiler nereden nereye sürüyor?
Bu çevrede gidiyoruz işte.
Oğlak keçi karışık mı orada?
Karışık.
Neden daha ayırmadın mı?
Hayır.
Anasını mı emiyor?
Anasını emmiyor.
Ne zaman ayıracaksın?
Ayırmacan yalnızın adam yok.
Öyle mi?
Hı hı.
Nere diyor bunlar ne kan? Şimdi geçiye getir ne diyeyim?
Gittirken ne diyeceksin geçiye?
De bakalım. De. Ey mi diyeyim? Ne diyeyim?
E diyeyim.
De bakalım.
Hay hay hay.
De bakalım.
<laughs> Ay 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 ay.
De bir daha. Gel buraya derken.
Gel buraya derken uça dersin.
Bak dur derken. Dur derken.
Dur, dur derken ay dersin.
De. De bakalım.
Ay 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 ay.
Evet değerli izleyiciler, geçiler duruyor bak. Dur dedi duruyor. Bir daha de bakalım.
Ay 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 ay.
Şimdi geç çağır indi.
Au!
Bak değerli izleyiciler, orada geçiler geliyor bak, görüyor musun? Çağır. Çağır.
Au!
Çağır.
Au!
Evet. Sesi duyan geçiler beri doğru akmaya başladı.
Evet.
Kaç geçin var ben?
Var 200-300 kadar.
Yengeyle beraber mi gidiyor?
Evet.
Çor çocuk.
Çok çocuk köyde okuyorlar.
Sen çocuklara geçi gütme öğretmen mi?
Çocuklar şimdi geçi gitmiyor galiba.
Gitmer mi?
Gitmiyorlar.
Neden?
Okuyacaklar da ondan.
Okuyacaklar.
Evet.
Bu çobancılık ne olacak? İşte herkes okursa, herkes şehre geçerse, herkes fabrikada işçi, lokantada garson olursa bu geçiyi eti kim yetiştirecek yahu?
Et dıştan getiriyorlar işte ya. Yetmedi mi?
Dıştan mı getiriyorlar?
Dıştan getiriyorlar ya.
Sen de zoruna ediyor değil mi?
Elbette ki.
He.
Hey!
Sonra ne diyorsun değil?
Geçiler zarara girmesin, çevir.
Sen vay mı diyorsun hanımına?
<laughs> Ya.
Adı yok bunun?
Adı var da.
Adın ne demek?
O benim şeyime göre öyle.
Öyle mi?
Öyle.
Adını diyemez mi?
Diyemem.
Vallahi. Bu senin adını diyor mu?
Der canım, ne demesin.
Bu da bey mi voy mu diyor. Sen hey, o da vay mi diyor.
Beydir, oydur. <laughs> Öyledir.
He?
Öyle anlaşırız biz.
Lezzetli. Şimdi erkek kadına hey, kadın erkeğe vay öyle mi der? Vallahi ne?
Biz öyle anlaşırız.
Öyle mi anlaşıyor?
Ha.
Bu da anlaşma şekli.
Evet.
De arkadaş. Öteki kim?
O da nene.
Karşı. Anan mı?
Hı hı.
Anacığınla mı gidiyor? Anan yaşı kaç?
Yaşı 65.
Ana diye barakan.
Alo.
Değerli izleyiciler. Alo dedi, o da ey dedi. Alo dedi, o da ey dedi. Bu anlıyor mu?
Anlar, Anlar.
anlar. Anne alo diyor, öyle mi? Bir daha önde kan.
Alo.
<laughs> Duymadı, bir daha de.
Alo.
<laughs> Ey, ey dedi, bak gene dedi. Demek öyle anlaşıyorsun sen.
Evet.
Evet, değerli izleyiciler. Buranın anlaşma dili şey bu. Şimdi geçiler pınarı çok seviyor, değil mi?
Evet.
Bazen geçiyi ormana sokma, oraya sokma, buraya sokma, size eziyet ediyorlar mı?
Ya elbette ki.
Değerli izleyiciler, işte ormanı güzel, otlayın su. İnsanın var ya, böyle yaylası geliyor bak. Yatıp yayılacaksın, yangalanacaksın orada ya. Ama geçi olası, koyun olası, at olası geliyor insanın da. Yalnız geçi, koyun, atı erken kesiyorlar. Orada bir sakatlık var, sormarlar. Gerçi Türk'üm diyenlere son zamanlarda eziyet etmeye başladılar sormadan ama gene de biz Yörüğüz, Türk'üz diyelim, insan olmaya devam edelim. İnsanda olması gereken erdemleri taşıyalım. Yörüklük, Türkmenlik bir ırk değildir değerli izleyiciler. Yörüklük, Türkmenlik bir yaşam biçimidir. Biz Türküz. Özümüzde, sözümüzde Türküz. Bu ülkede ve bu dünyada insan kızıl sarı olur, rengi kara olur, beyaz olur, önemli değil. Soyu sopu farklı olabilir, önemli değil. Önemli olan bu güzel toprakları kırmadan, dökmeden yaşatarak gelecek nesillere bırakmak. Adamın iyisi öyledir. Şimdi bir ormanı Yörük yaksa da yanlış, Yörük olmayan yaksa da yanlış. Orman yaşayacak. Geçiye koyuna Yörük de zulmetse yanlış, Yörük olmayan zulmetse de yanlış. Dolayısıyla önemli olan Allah'ın işine fazla karışmadan Allah'ın yarattığı bütün insanlığı kucaklayarak Allah'ın yarattığı herkes Allah'ın yarattığı değerleri, varlıkları koruyacak, gelecek nesile aktaracak. İşimiz bu. Yaşatarak yaşamak.
Yayla yollarında kaldım yalnız.